Google arama sayfası dahil tüm Google internet sitelerinden giriş yapabilirsin. Sayfanın sağ üst köşesindeki oturum aç butonuna tıkla ve kullanıcı adın ve parolanla oturum aç. Bir inceleme yazmaya çalışırken oturumun açık değilse yazmadan önce oturum açman istenir. Google hesabın yoksa bir tane oluşturman gerekir. Restoranlar, iş yerleri, ilgi çekici gibi şeyler hakkında inceleme yazabilirsin. Kuruluşu Google Arama, Google Haritalar ve Google gibi bir hizmetten ara. Bir mobil cihaz kullanarak inceleme yazabilmek için konumun bilgisini Google Haritalarda açman ve derecelendir ve incele kutusunu kullanman gerekir. Kuruluşu arama sonuçlarında gördüğünde bir yıldız değerlendirmesi ve yazılan incelemelerin sayısını görürsün. Kuruluşu arama şekline bağlı olarak yeni bir inceleme yazmak için birkaç seçeneğin olabilir. İnceleme formunu açmak için bağlantıya veya butona tıkla. Bağlantı arama sonuçlarında yıldız değerlendirmesinin yanında olurken buton, Google aramada kenar çubuğunda kuruluşun adının altında belirir. İncelemeler iki kısımda olur, yıldızla değerlendirme ve yazılı inceleme. İncelemeni gören çoğu kişi önce yıldızlı değerlendirmeye bakar, bu yüzden değerlendirmenin konumla alakalı hislerini yansıttığından emin ol. Hiç beğenmedim ila beş çok beğendim arasında bir yıldız verebilirsin. Bu tüm yıldızlı incelemelerin ortalamasına eklenir ve konumun Google aramasından görülen bir incelemesini oluşturur. Yıldızla değerlendirmeni yaptıktan sonra yazılı kısma geçebilirsin. O alanı konumla alakalı deneyimini eleştirmek için kullan. İncelemeni yazmayı bitirdikten sonra internette yayınlamak için yayınla butonuna tıkla. İncelemede adın ve Google profiline bir bağlantı bulunur. Cihazında yüklü olan tüm internet tarayıcılarını kullanabilirsin. Tarayıcının arama çubuğuna Google'ın adresini yaz. Google arama sayfasına gidersin. İncelemek istediğin yerin adını Google arama kutusuna yaz ve sonuçları yüklemek için Enter'a bas. Sonuç sayfasının sağ tarafında aramada belirttiğin şey bulunur. Bir inceleme yaz, yazan kutuyu görene kadar aşağı kaydır ve kutuya dokun. Yüklenen sonraki sayfada Google giriş detaylarını verilen alanlara gir ve devam etmek için giriş yap, A dokun. Tüm yıldızlar zaten doldur, bu yüzden uygun yere dokun. En yüksek derecelendirme beş yıldızdır. Mümkün olduğunca açık ol.